Merhabalar sevgili arkadaşlar. Zeynebin Pratik Tariflerine hoş geldiniz. Kış hazırlıklarımız devam ediyor. Bugün domates sosu yapıyoruz. sekiz kilo domatesimi güzelce yıkadım. Süzeyime koydum. Kabuklarını soymadan robota atıyorum, güzelce eziyorum. Robotum çok büyük olmadığı için az koydum arkadaşlar. Biraz daha ekleyeceğim. Biraz daha ekledim. Robotumu güzelce çalıştırıyorum. İyice ezilmesi lazım. Kışın bütün yemeklerinize, karnıyara, pizzaya, her şeye kullanabilirsiniz arkadaşlar. Menemeni dahi yapabilirsiniz bu sostan. Evet. Tencerem yirmi litreye yakındır arkadaşlar. Bütün domateslerimi bu şekilde tencereme aktardım. Ocağıma alıyorum. Önce yüksek ateşte kaynayana kadar güzelce karıştırıyorum. İçerisine hiçbir şey koymuyoruz arkadaşlar. Tuzu dahi yok. Evet, kaynamaya başladı. Güzelce karıştırıyorum. Üzerinde köpük var, yok olacak. Hiç almayın üzerinden. Bakın rengi çok güzel. Kapağını kapatıyorum. Evet, şişelerimi sıcak suda yıkadım. Kapaklarımı da aynı şekilde kuruladım. Kapaklar sıfır olmalı arkadaşlar. Evet, sosuma tekrar bakıyorum. Bir saat, tam bir saat kaynattım. Bakın suyu çekilmiş. Muhteşem bir rengi var. Geçen sene de bu şekilde yapmıştım. Çok işime yaradı. Çok da lezzetli.
Şimdi bir cezve yardımıyla şişelerimi dolduruyorum arkadaşlar. Dediğim gibi toz yok içinde. Sadece domateslerimizi kaynattık bir saat. Bir saat sonunda ocağımı kıstım. Kaynıyor yavaş yavaş. Kapakları önce ters çeviriyorum, sonra düz çeviriyorum arkadaşlar. Güzelce sıkıyoruz ve ters çeviriyoruz. Bir gece bu şekilde bekletiyoruz arkadaşlar. Bütün şişelerimi bu şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, bütün şişelerimi bu şekilde yaptım. Göstermeyi unutmuşum. Bir gece beklettim, düz çevirdim. E, kilerimize serin bir yerde saklıyoruz. Bir sene, iki sene bu şekilde dayanıyor. Hiç